Zor Durumlarda İçsel Kaynaklarıma Nasıl Ulaşırım adlı bir çalışma yapacağız. Problemi tanımlar mısın senin için?
Yakın zamanda bir sunumum var. Çok heyecanlı ve çok stresliyim.
Hı hı. Orada neye ihtiyacın var?
Sunumda rahat bir beden diline ihtiyacım var aslında. Mesela zorlandığımda, sesim titreyince şakaya vurabilmeye. Yani aslında özgüvenli olabilmeye ihtiyacım var.
Peki bu halin bir yerden tanıdık mı? Sana olumlu hissettiren bir anın var mı?
Geçen sene zorlu bir ayrılık konuşmasında tam olarak istediğim haldeydim. Çok net, havalı bir konuşma yapmıştım. Bence o halim çok özgüvenliydi.
Hı hı. O halin sunumu yapsa neler değişir, neler olur sence?
O halim gelse o sunumu çok iyi halleder, çok iyi altından kalkar. Her şey çok kolay olur. Kim ne derse düşünsün der. Muhtemelen zorlanırsa da şakaya vururdu.
Hı hı. Bu EMDR'da kaynak çalışması. Zor bir anınızda, geçmişte size olumlu hissettiren güçlü bir anınızı hayal edip oraya davet edebilirsiniz ve o halim burada olsa nasıl davranırdı, nasıl hissederdi, nasıl bir duruş sergilerdi diye düşünüp kendinize yardımcı olabilirsiniz.